Perfmatters eklentimizin ayarlarını yaptık. Ee, burada görmüş olduğunuz üzere doksan sekize yüz şeklinde oldu skor. Bir de bir kendisini etkisiz bırakalım. Bakalım o olmadan nasıl olacak sitemizin durumu. Üstelik şu da var. E, cache eklentimiz, LiteSpeed Cache eklentimiz de bulunuyor sitemizde. Cloudflare'da bulunuyor. Yine optimize edilmiş bir siteden bahsediyoruz burada. Bir test alalım bakalım kaç çıkacak. Evet, doksan sekizden altmış altıya düştü mobil kısmı. Masaüstü kısmı hala doksan sekiz, ancak şunu da söylemem gerekiyor. Hızlı ve güncel bir tema kullanıyorum. Yani kurumsal sitede sırf hız olsun diye blog teması kullanıyorum. Buna rağmen doksan sekizden altmış altıya düştü. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Perfmatters eklentisinin ayarlarını göstereceğim. Bu eklentimiz W P Rocket gibi eklentilerin muadili olarak piyasaya sürüldü. Aynı zamanda, e, bu tür cache eklentilerinin içinde barındırmadığı birçok özelliği de barındırmakla birlikte bunların yaklaşık olarak dörtte bir boyutunda, yani bal porsuğu etkisi gösterdiğini söyleyebiliriz. Boyutuna göre işlevi oldukça yüksek. Şimdi burada ayarlarına geldiğimiz zaman ilk kısımda, General kısmında üstteki, e, gereksiz şeyleri direkt kapatıyoruz. Burada diyor ki WordPress versiyonunu gizle. Niye görünsün bizim WordPress versiyonumuz? Kötü niyetli kişiler de var. Sitemizin açığını arayan. Kapatıyoruz. Burada bunu kapatıyoruz. Bunu, bunu da kapatıyoruz. Ee, R S S feed varsa eğer sitenizde, yani blog yapınızı bununla çekiyorsanız bunları ellemeyin derim. Ee, eğer yoksa kapatabilirsiniz bunları da. REST A P I kısmı bu şekilde de kalabilir. Bu şekilde de olabilir. Ee, şimdi Google Maps kısmı. Google Maps'i gömdüğünüz zaman sitenize bu çok ciddi bir şekilde, e, yavaşlatıyor siteyi maalesef. O yüzden bunu kapatmanızı ve Google Maps haritanızı, konumunuzu görsel olarak eklemenizi öneriyorum. Şimdi burada güçlü şifreye dair bir modül var. Bunu da kapatıyoruz. Eğer yorumları kullanmıyorsak sitede biz bunu da kapatıyoruz. Keza altındakini de. Heartbeat'e geldiğimiz zaman Heartbeat, e, WordPress'i yoran bir modül, bir özellik. Dolayısıyla bunu sadece sayfaları ve yazı sayfalarını düzenlerken aktif et, aktif et seçeneğini işaretleyelim. Bunu olduğu gibi bırakabilirsiniz. Post revizyonlarını bu şekilde bırakırsak zamanla veri tabanını şişirip yoracaktır. Dolayısıyla bunu da sınırlandırmak iyi olur. üç beş bir şeyler seçilebilir. üç yaptık bunu. Burada autosave, yani auto kayıt özelliği var. Bunu da olabildiğince yükseltmek öneriliyor.
Çünkü bir dakikada bir otomatik kayıt yapması yerine sistemin beş dakikada bir kayıt yapması o şişkinliği azaltacaktır. Alt kısımda güvenlik ile alakalı olan bir yer var. Burada e, W P admin girişinin dizin yolunu değiştirebiliyorsunuz. Eğer güvenlik eklentisi yüklemek istemiyorsanız bu özellikten faydalanabilirsiniz. Şimdi ikinci kısma geldiğimiz zaman JavaScript ile alakalı olan bölümde eğer bir cache eklentisi de kullanıyorsanız onun içinde de aynı ayarlar olacaktır. Eğer onda bu ikisinden birini aktif ettiyseniz burada herhangi bir değişiklik yapmayın. Ancak orada aktif edip e, temada bozulmalar gördüyseniz buradan da bir deneme yapabilirsiniz. E, delay özelliği, yani geciktir özelliği, sizin PageSpeed üzerindeki skorunuzu yükseltmekle birlikte sayfa açıldıktan sonra JavaScript kodlarının yüklenmesini kullanıcı etkileşimine bağlı olarak çalıştırmakta. Bu da AdSense kodu olan sitelerde performansın, yani kazancın düşüşüne neden olabilmekte. Buna dikkat etmekte fayda var. Ee, ancak AdSense vesaire barındırmıyorsanız, temanız bozulmuyorsa bu özelliği açınca skor yükseltmek amaçlı kullanabilirsiniz. Gene de ben e, bunu öneriyorum delay'in yerine. Bu kısım bu şekilde. Ayrıca diğer cache eklentilerinin vermediği bir özellik var burada. Tüm JavaScript kodlarını değil de belli JavaScript kodlarını da buradan özel olarak geciktirebiliyoruz. Örneğin sitede, sitenizdeki ilk açıldığında ana sayfada görünen bir eklenti vardır, bir özellik vardır. Bunu buradan özel olarak e, geciktirebilirsiniz. Ve alt kısımda gene diğer birçok eklentide bulunmayan Delay Timeout özelliği bulunuyor. Bu özellik e, kullanıcı etkileşimine bağlı olan JavaScript gecikmesini üç saniye ile sınırlandırıyor. Dolayısıyla burada kullanıcı hareket yapmasa herhangi bir şekilde site yüklenmiyor normalde ama diğer cache eklentilerinin delay özelliğinde. Burada üç saniye ile sınırlandırıyor bu. Dolayısıyla e, burada daha az zarar görürsünüz. Bana kalırsa hiç görmezsiniz çünkü üç saniye bir şey değil. E, bu mükemmel bir özellik. C S S bölümüne geldiğimizde ise kullanılmayan C S S kodlarına yönelik beta bir özellik var. E, burada diğer eklentilerden farkı var gene. Burada kullanılmayan, e, C S S kodlarını tamamen silmek yerine delay edebiliyoruz. Yani geciktirebiliyoruz. Tabii ki isterseniz remove ile silebilirsiniz. Ancak delay daha iyi, daha az riski olan bir seçenektir. Gene de tasarımı bozma ihtimali yüksektir. Dolayısıyla deneme yanılma yoluyla kullanmanızı öneriyorum bunu. Analitik vesaire gibi kodlarınızı alt kısma yazabilirsiniz. Şimdi burada üçüncü kısma geldiğimiz zaman ön yükleme ile alakalı ayarlar var. En üstteki seçenek Açtığımız zaman bunu, e, herhangi bir linke geldiğimiz zaman sitede bu linke dair olan D N S'ler önden yüklenmeye başlıyor. Çünkü, e, kullanıcının buraya tıklayacağı tahmin ediliyor. Dolayısıyla o sayfaya dair şeyler önden, e, yüklenmeye başlıyor. Daha erken erişim mümkün oluyor burada. Bu satır ise L C P vesaire hatalarını gidermeye yarıyor. Diyelim ki sitenizde L C P hatası veren bir kısım var. Onun linkini buraya yazıyorsunuz. Akabinde, e, bunu seçiyorsunuz. Bu özellik onu, e, birçok şeyden daha önce çağırıyor. Dolayısıyla, e, boyama süresinde gecikme yaşamıyorsunuz. Görsellerle L C P hatalarını giderdiğimiz gibi fontlar içinde C L S hatalarını giderebiliriz. Burada fontu seçip ilgili fontun linkini buraya yazarsanız gene aynı şekilde, e, C L S sorunlarına çözüm bulacaktır. Bir alt kısmındaki özellik üstteki özelliğin hemen hemen aynısı, ancak görseller için aynısı. Biri seçtiğiniz zaman sitedeki logoyu önce yükler. ikiyi seçtiğiniz zaman onun altındaki görsel slider olabilir. O alanı yükler. üçü seçtiğiniz zaman ise logonun ve o slider'ın altındaki yer neresi ise görsel içeren onu yükler. Dolayısıyla bunun, e, biraz daha seçenek haline getirmiş hali olduğunu söyleyebiliriz bu özelliğin. Tembel yükleme kısmına geldiğimiz zaman burada gene görselleri seçebiliriz ve altında hariç tutma seçeneği var. Bu seçenek, e, az evvel anlattığım mantık ile aynı şekilde çalışıyor. Yani biri işaretlediğiniz zaman logo, ikiyi işaretlediğiniz zaman logonun altındaki alan, üçü işaretlediğiniz zaman onun da altındaki alan şeklinde gidiyor. Bu hariç tutmak için olan özellik. Yani mesela logoyu niye kaydırmaya bağlı olarak yüklesin, niye tembel yüklesin? bir veya iki arasında bir seçim yapabilirsiniz. İframe ve videolar kısmında eğer sitenizde bu iki unsur varsa mutlaka açmanızı öneriyorum. Özellikle dış kaynaktan gelen, yani YouTube'dan gelen bir video varsa bunu da aktifleştirmenizi öneriyorum. Ee, bu gene tembel yüklemeyi hariç tutmamızı istediğimiz görsellerin linkini buraya yerleştirebiliriz. Yani örnek veriyorum, burada işaretledik ya biri. Burada eğer logoyu, e, bu özellik çalışmaz da logoyu gene tembel yüklerse buradan resmi yeni sekmede aç deyip, e, onun linkini kopyalayıp buraya yapıştırırsanız bu özellik onu hariç tutacaktır, çalışacaktır yani. Burada gene C L S sorunlarını çözen bir özellik var. Bu tam olarak şu kısım, e, görsellerin genişlik ve yükseklik gibi değerleri eksikse bunları tespit edip eklenti kendisi otomatik olarak ekliyor. Dolayısıyla burada meydana gelen bir C L S sorunu varsa bu çözmüş oluyor. Aşağıdaki özellik ise herhangi bir performansla alakası olmayan ancak, e, tembel yükleme dediğimiz olayda güzel görünmeyi sağlayan bir efekt. Örneğin aşağı kaydırırken tabi bende şu an aktif değil ama görselleri bir ışıkla birlikte yüklüyor diyebilirim. Siz kendiniz deneyip görürsünüz zaten. Burada Google fontları optimize etmemize yarayan kısım var. E, şu iki seçeneği işaretlememiz yeterli olacaktır. Burada Google fontlarını lokalize ediyoruz. Burada ise swap özelliği aktif oluyor. Burada ise gene siteyi yavaşlatan e, üçüncü taraf kodlardan biri olan Google Analytics kodlarını optimize etmemize yarayan özellikler bulunuyor. Burada az önce Google fontlar için geçerli olan özellik var. Yani lokalden çağırıyoruz Analytics kodlarını. Dolayısıyla bunu açmamız önemli. Ve tabii ki e, Google Analytics izleme kodunuzu, yani tracking I D'nizi buraya girmelisiniz. Akabinde kaydet diyerek e, bunu da optimize etmiş olursunuz. Eğer C D N kurulumu yapacaksanız bu kısmı da kullanabilirsiniz. Biz yapmayacağız. Evet, Perfmatters ayarlarını yaptıktan sonra Perfmatters ayarlarını yaptıktan sonra Google PageSpeed üzerindeki e, testimizi aldık. Burada görmüş olduğunuz gibi yemyeşil ki bu sitede daha e, görsellerin formatları bile eski format. Yani çoğu P N G, J P G vesaire. WebP bile yapmadım. Masaüstü kısmına geliyoruz. Masaüstü yüzde yüz. Ee, gene Web Vitals verilerinin başarılı olduğunu, yemyeşil olduğunu görüyoruz. Ki sizin sitenizde gene yüz yüz de olabilir, yani daha iyi sonuçlar da alabilirsiniz. Tabii e, burada dikkat çekmem gereken bir yer var. Perfmatters'taki özellikler LiteSpeed Cache veya işte W P Rocket, siz hangi ön bellek eklentisini kullanıyorsanız orada da açılmamış olması gerekiyor. Örneğin ne gibi özellikler olabilir? Tembel yükleme özelliği var. Onu iki yerde açmayın. İşte JavaScript'leri delay veya işte defer ettiyseniz burada tekrar yapmayın bunu. Buna dikkat etmeniz yeterli. Perfmatters eklentisi, W P Rocket eklentisi görmüş olduğunuz fiyatlarla satılıyor tarafımca normalde. Ancak bu videoya özel fiyatları açıklama ve yorum kısmına bırakıyorum. Almak isterseniz iletişim kurmanız yeterli olacak.